Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün meşhur şerbetli tatlılardan olan Kemalpaşa tatlısı yaptım. Hem çok ekonomik hem de bereketli. Zaten ana malzemeyi marketten hazır ambalajlı bir şekilde alıyoruz. Kıvam kaynatıp boşaltıyoruz. Evet, nasıl yapıldığını anlattım. Yapımı çok kolay. Kısa bir sürede de hemen hazır oluyor. Evet, isterseniz yapılışını geçelim. Evet, ilk önce şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. 2,5 bardak toz şeker için 3 bardak su kullanacağım. Evet, şimdi ölçmüş olduğum musluktan aldığım 3 bardak, yani su bardağı suyu ilave ediyorum. Evet, ocağa alıyoruz ve ara ara karıştırıyoruz şekeri eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. 2-3 damla limon sıkacağım. Ardından altını kısacağım. Evet, bir paket Kemalpaşa tatlısını boşalttım. Evet, seçtiğiniz tencerenin geniş olmasına dikkat edin ki bunlar kaynadıkça bu şerbetin içinde açılacaklar ve birbirine yapışarak dağılmalarını istemeyiz. Şimdi bu orta ateşte 20-25 dakika arası pişecek. Bu şekilde kıvamıyla birlikte yumuşayacak ve açılacaklar. Evet, 20 dakika kaynayan Kemalpaşa tatlımız artık iyice açıldı. Artık servise alma vakti gelmiştir. Evet, 20 dakika kıvamıyla birlikte pişirdikten sonra artık meşhur Kemalpaşa tatlımız servise hazır. Yumuşacık, çok lezzetli ve pratik oluyor aynı zamanda. Evet, siz istediğiniz şekilde üzerine Hindistan cevizi veya ceviz, fıstık ile süsleyerek servis yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Evet, rahatlıkla herkes bu tatlıyı evinde yapabilir. Evet arkadaşlar, artık Kemalpaşa tatlımız servise hazır. İçi yumuşacık, ağzınızda dağılan güzel şerbetli tatlılardan, yapımı oldukça kolay. Evet, eğer siz de bu tarifi yapıyorsunuz, bana yorumlar kısmına nasıl yaptığınızı yazarak paylaşırsanız sevinirim. Ben de çok merak ediyorum sizin deneyimlerinizi. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.